Çünkü onun ablası. İkisi akşamlar merkezli Türk pop müzikinin lideri burada var oturup. Ha, şarkı mı söylüyorsunuz? Evet. Baba şarkı açar mısınız? Eğlendiniz Mesela mi Bugün. Onun kardeşimizin bacağı yaralandı. Ablası da elbisesiyle sardı. Evet. Nasıl olmaz? Ama bekle baba şarkı aç. <laughs> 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 Bana ki ben siz var mı? <Gülüyor> <Gülüyor> Baba Dövdüm ki ben siz var mı? Oradan <laughs> <Baba, Gülüyor> Kimse, kimse. <Gülüyor> Baba saçar mı? Radet açalım mı? Oo, tamam.